Ki,
Konuşarken ağzımdan aldınız. Lolo'ya.
Kur'an diyor ki, bak bak, deşifre ediyor. Fikrin, hakikatin karşısında kancıklaşan tipi deşifre ediyor. Neye sığınır bu tip? Şu tabirlere bakın. Alın.
Hakikatin karşısında kancıklaşan.
Ulan dinleyin, dinleyin lan dinleyin. Bana sövmek hüner değil. Ben sizin hiç yanına yaklaşamayacağınız şekilde söverim. O hüner değil.
Çok güzel.
Ve öyle söverim ki mahşer meydanına kadar unutamazsın. Ama hüner değil. Bazen yapıyorum, ben o halimden de şikayetçiyim. Şimdi benim bir de sokak tarafım var çünkü bazen tutuyor. Şikayetçiyim, yapmamaya çalışıyorum.
Ama ne güzel samimiyetle söylüyorsunuz işte.
Evet, gayet gayet tabii.
Ne güzel. Evet.
Lan dinleyin, dinleyin. Bakın diyor ki. Ve kâlellezîne keferû lâ tesma'û lihâzel Kur'âni velgâv fîhî leallekum taglibûn. Bu Kur'an'a karşı çıkanlar dediler ki, bu nankör imansızlar. Kelimede o manada var. Bu Kur'an'ı dinlemeyin. Ola ki dinlemek zorunda kaldınız, bir, bir şey oldu. Yaygara koparın. Gürültü çıkarın. Laf gürültüleri yapın. Bu yolla galip gelin. Bakın. لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. Bu yolla galip gelmeniz umulabilir. Yoksa oturur adam gibi konuşur tartışırsanız böyle bir şansınız yok. Gürültü yapın, yaygara yapın, gargaraya getirin. Şimdi ben İslam dünyası Kur'an'a ihanet etmişti. Vay Müslüman din kardeşlerimizi Kur'an'a ihanetle suçladı. Bir tanesi yazmış. Lan sen kimin çocuğusun sen? Sen kimin çocuğusun? Kimsenin çocuğu diyemiyorum sana çünkü onlara hakaret olur. Diyor ki Yaşar Nuri şu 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 sözleriyle dinden istifa etmiş oldu.
Hadi canım. <laughs> Bu nasıl bir sığlık, nasıl bir boşluk?
Bakar mısın? Bakar mısın? Sığlık, boşluk falan değil. Neyse, onu anlayan anlamıştır. Bazılar Necip Fazıl'ın bir yazısını okumuştum rahmetlinin. Böyle sataşırlar, saldırırlardı. O da o kılıçtan keskin kalemiyle bazen bir vururdu. Biçerdi böyle. Hakikaten. Ben Necip Fazıl'la iki sene çalıştım. Tercümanda sayfa hazırladık beraber. Bilirim. Korkunç bir zeka. Şiirde bir anıt.
Anıt tabii.
Anıt. Ama ayrıca zeka. Kültür var. Batı'yı çok iyi bilir. İslam'ı bilmez. Sever, inanır, bilmez. O yüzden büyük hataları var. Keşke bilseydi. Neyse. O bir yazı yazmıştı. Diyor ki, onun yazısı. Tip vardır diyor fahişe. Çocukları için yüz karasıdır. Sayıyor birkaç. Tip vardır, fahişeler için yüz karasıdır diyor. Bu erkektir bu tip. Onu uzun veriyor, oralara giremiyorum çünkü RTÜK çarpar bizi.
RTÜK.
Anlatıyor, o anlatır. Şimdi bu demin dediğim de bu tiplerden biri.
Ben bunlara diyorum ki bakın, okuyun öğrenin. Yani ona buna sataşırken ağzından çıkanlar içinde üç tane de dinlenebilir bir şey olsun ya. Bir, bir şey olsun. Kur'an ne diyor? İmansız, nankör, Kur'an'a karşı çıkan güruh şöyle dedi kodamanları. Kodamanları. İşte o Ebu Leheb vesaire vesaire. Dediler ki sizin Kur'an adına oturup konuşup tartışmakla, Kur'an'ı, mesajını okut oturup tartışmakla varacağınız hiçbir yer yoktur. Hiçbir başarı şansınız yoktur. Tek şansınız Kur'an'ın dinlenmesine engel olacaksınız. Bu da nasıl olur? Velgâv fîhî diyor. Gürültü koparın. Onun dinlenmemesi için yaygara yapın. Gargara yapın. İşte bugünkülerin yaptıkları budur.
Muazzam.
Sen gel şöyle. Şöyle otur şuraya. Ben de buraya. Millette bak bu kadar imkan var. Ben bunları çağırdım böyle. Dedim ki bak ben tek geleceğim. Program müsait. O zaman nerede? Kanal D'de program yapıyordum. Siz dört beş kişi gelebilirsiniz. Programın formatı buna müsait. Konuşalım. Konuşalım. İster cengücedel manasında konuşalım. Kavgalı. İster dostça sohbet edelim. Halk dinlesin. Siz eleştirilerinizi yönetin. Ben cevap vereyim. Yanlış yaptığımı fark ettiğim anda namusum ve imanım üzerine söz veriyorum. Hala o sözümdeyim. Ben milletin önünde özür diler, size de şükranlarımı ifade ederim. Ben böyle bir adam. Hayatımda hep böyle yaptım. Örnekleri çoktur.
Biliyorum, biliyorum.
Gelin dedim ya, niye böyle ya merdiven altlarında niye sövüyorsunuz ya? Bunu herkes yapar. Ve bunu o zaman Nokta Dergisi'ni yöneten Masum Türker aldı.
Ha, Masum Bey.
Bu, bu yayından sonra bunların öncülerin elebaşlarından birkaçını aradı. Masum bana kendi anlattı. Ben nereden bileceğim? Demiş ki böyle bir şey dedi. Bana göre hata yaptı. Kendini tehlikeye attı ama mühim değil. Ben moderatörüm. Gelin bir program yapalım. Adama müsbet cevap verin veya bana yetki verin ben cevap vereyim. Bir araya getireyim sizi bir programda. Bitirin işini demiş. Aynen bu tabiri Masum kullanmıştır. Alın ortaya bitirin işini. bir doksan beş boyunda kazıklarından bir tanesi <laughs> Masum Bey'e dönüyor. Diyor ki Masum Bey, Masum Bey ne diyorsun sen ya diyor. Biz diyor Yaşar Nuri'yi ortaya alacağız. Tartışacağız ve işini bitireceğiz. Ya o masadan kalkmadan hepimizi tek tek yutar. Yutar dediği adam da kilosu ve ebadıyla benim dört katım. Ya Masum demiş ki nasıl lan sizi yutacak? Ya şu kadar bir adam nasıl yutacak sizi demiş ya. Böyle şey olur mu? Eğer fikren yutar eder o zaman demiş adam hakkında konuşmayın. Haysiyetli olun, edepli olun. Bak bunu itiraf ettiğinize göre saygılı olun. Bunun icabını yapın demiş. Ha şimdi Kur'an veriyor bunları, bunları deşifre ediyor. Bu imansızlığı deşifre ediyor. Kur'an'dan koordinat alın diyorum ya ben.
İşte bunlar koordinatlardır. Gürültü yapıyorlar.
Evet.
Gel otur şuraya, konuşalım. Bak, al Kur'an-ı Kerim'i de önüne. Ben dokuz yaşından beri ezber okuyorum. Dilini de ana dilimden daha iyi biliyorum. Ben zaten hazırım. Evet. Sen de al hazırlıklarını yap gel. Bak et. İmkan ve ihtimal var mı?
Mümkün mü? Mümkün mü?
İmkan ve ihtimal var mı?
Efendim e, bir ara işaretimiz var. Kahveniz de soğudu bu arada.
Yalnız yani kahve tamam, Allah eksikliğini vermesin.
<laughs> Peki, <laughs> anladım ben sizi. Zeynep geliyor. Değerli izleyicilerimiz, birazdan burada olacağız. Lütfen Söz ve Işık programını izlemeye, dinlemeye, hatta not